Ticari araçlar için kış lastiği kullanım zorunluluğu İstanbul'da yirmi beş Kasım'da, Türkiye genelinde ise bir Aralık'ta başlayacak. Diyarbakır'da da bu nedenle lastikçilerde yoğun mesai başladı. Kış lastiği taktırmayan işletmelere iki bin yirmi üç yılı için geçerli olan iki bin beş yüz altmış sekiz lira ceza uygulanacak. Kış lastiği taktırmak isteyen özellikle ticari taksi sürücüleri otosanayilerde yoğunluk oluştururken ustalar sürücülere kış lastiği taktırmaları konusunda uyarılarda bulundu. Diyarbakır'da kırk beş yıldır araç bakım ve lastik onarım işi yapan Hasan Kamçı, kışın aracın yol tutuş konforu için lastiklerin değiştirilmesi gerektiğini söyledi.
Hava yedi derecenin altına düştükten sonra aslında zorunlu takmak lazım. E, malumunuz bir de bizim e, Türkiye'de e, kış erken gelen bölgelerimiz var. O, onlarda da erken takmak lazım. Kasım'ın birinde takmak lazım aslında. Şimdi kış lastiği kışa uyumlu olarak üretiliyor. Vakumludur e, lastik. Lastikte kıl, kılcal damarlar var. E, bir de soğuğa karşı lastik sertleşmiyor, yumuşak kalıyor, yol tutuşunu arttırıyor. E, yaz lastiği tam tersini yapıyor. Yol tutuşu azalıyor lastikte. E, ve bu da tehlikeli bir sürüş e, sunmuş oluyor size. yüzde doksan kaza yapma olasılığınız yüzde doksan. Karda, buzda mutlaka kış lastiği takmanız lazım. E, kış lastiği yoksa zincir takmak zorundasınız. Zincir de lastiğe, asfalta, araca zarar veriyor.